Çocuklar merhaba. Yeni bir oyunla karşınızdayız.
Ben morladım istiyorum.
Ne oluyor?
Ben
Ne oluyor? Daha dur, yeni başladık.
Ben aldım.
Anlatamadım bile, ne yapacağımızı anlatamadım.
Mor ben istiyorum.
Ali Hamdi sen de yeşil alıver ya. Ne olmuş? Mor şart mı? Aa, yeşil Hayır ama Ali Hamdi olmaz.
Ben hepsini alacağım.
Çocuk gibi yapmayın lütfen. Arkadaşlar çok güzel slime'larımız var. Bakın şöyle. Çok uzuyor bu slime'lar. Bunlarla oynayacağız bugün.
Anne elini
No, ay, ay, ay yerlere yapıştı. Toplayın bunları hadi. <laughs> Turuncunun rengi de çok güzel. Mavinin de çok güzel. Ne oldu? Sen onları mı aldın? Hadi koyun bakalım. Oynamaya başlayalım. Ali Hamdi sen pembe ve turuncu mu aldın? Ela üzerine silme annem lütfen. Bak şöyle yapalım Ela. Şöyle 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 yapalım. Bunu şöyle bir... <laughs> Çok uzuyor bu slime. Aklıma fikir geldi. Bunlardan şelale yapalım mı?
Evet.
Evet, şelale yapalım. Hepsini dökelim.
Anne de yapacağız.
Hepsini, hepsini tabaklarından çıkaralım.
Ben biliyorum. Bak böyle.
Dökelim, tamam mı?
Bak böyle.
Ben yemek Ben yemek
Oo, çok güzel oldu Ali Hamdi. Turuncu çok güzel uzuyor. Harika. İyi nasıl yapışıyor. Çok güzel. Eller, <laughs> ay eline bulaştı ya. Ne yapacağız şimdi? Durun çıkaralım, durun. Durun. Ali Hamdi çıkar. <laughs> Bulaştı.
Slime'ları dökülecek üstüne.
Ee, nasıl çıkaracağız onları şimdi?
Anne.
Dur şunları alayım ben.
Yardım et.
Şunları alayım. Bunlar bari bulaşmasın. Ay Ela, ne oldu ellerin? Heh, bak öyle yap, öyle yap Ali Hamdi. Şöyle bir yuvarlayın. Ela sen de yuvarla şöyle masanın üzerinde. Yuvarlayın. Şimdi şelale yapalım. Bunların hepsini dökelim. Şelale yapalım.
Aynı yere mi?
Evet, abisi turuncuyla çok güzel oynuyor. Ela da yeşili almış. Yeşili çıkar anneciğim. Çıkar hepsini tabaktan. Evet çıkar. Çıkar tabaktan şöyle. Evet. Böyle güzel güzel oynayabilirsin. Ben de moru çıkarayım. Moru koyalım. Onların hepsini şimdi şelale yapacağız.
Anne.
Şöyle moru çıkardım. Pembeyi de çıkaralım.
Anne. Anne bence pembeyle maviyi birleştirelim.
Evet.
Çok güzel bir renk çıkacak ortaya.
Şimdi hepsinin renklerini birleştireceğiz zaten. Bakalım ne renkler çıkacak.
Hayır anne.
Bak şöyle şöyle bak. Bak şöyle tut. Şöyle tut yukarıdan. Böyle. Bak böyle nasıl akıyor gördün mü? Bak akıyor. Bak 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 bak. <laughs> Şu pembenin rengini de çok merak ettim ben.
Anne.
Şu pembeye bir bakalım.
Anne.
O nasıl?
Anne.
Oo, şimdi şelale yapalım artık. Şelale yapma zamanı geldi. Morun rengi de çok güzelmiş ya arkadaşlar, bakar mısınız? Nasıl akıyor yere. Oo, ay yere döküldü. Yere akıyor, yere yere yere.
Yere akıtmasın.
Ela ne oldu gene? Gene mi bulaştı elleri Ela'nın? Abisi de maviyi almış. Turuncuyu ben almak istiyorum. Evet.
Hadi yapıştır sana.
Turuncu da <laughs> Turuncu da çok güzel.
Anne elimden çıkmayacak.
Ne oldu annem? Çıkmıyor mu ellerinden? Dur çıkaralım. Evet, şimdi şelalemize geçebiliriz artık arkadaşlar. Evet, düzenemizi hazırladık. Aa, ne oldu gene ya? Ya pembe bu kadar. Keşke hepsini pembe alsaymışım. Ya Ela ya. Slime'ımız yapışacak her yere. Lütfen. Ya yapamadık ya. Ya. Ela, Alam, Ela'ya verir misin pembeyi? Kızlar pembeyi sever. Tamam al anneciğim. Al anneciğim tamam. Evet. Ela pembeyi sonunda anlaştılar. Alamde de yeşil dökmeye çalışıyor. <laughs> Ela'cığım ben sana yardım edeyim. Dur şuradan dökelim. Birazcık şuradan dökelim. Evet. Şöyle sen tut. Buradan böyle aksın. Evet arkadaşlar, slime'larımızı buraya koyduk sonunda.
Ama.
Yavaş yavaş akacaklar. Alam da elleme. Yavaş yavaş akacaklar şimdi onlar. Re- rengarenk renkler oluşturacaklar yere doğru. Bakın başladılar akmaya bakın. Evet. Pembe de gelmeye başladı. Evet akmaya başladı. Ela gördün mü renkleri? Rengarenk gökkuşağı gibi olmaya başladı. Evet Ela gördün mü renkleri? Gökkuşağı ne kadar güzel oldu annem. Harika görünüyor değil mi? Evet arkadaşlar, slime'ımız bitmek üzere. Renkler çok güzel oldu. Ela gördün mü? Hala akıyor. Oynayabilirsin annem onunla. Onu oynayabilirsin. Bak şöyle oynayabiliriz renkleriyle. Şöyle renkleriyle oynayabiliriz.
Ben çıkacağım ama.
Bak şöyle şöyle uzatabiliriz biraz daha bak. Bak bunu alabiliriz buradan. Evet.
Anne.
Şuraya da koyabiliriz. Ebruli renkleri de aksın. Değil mi?
Anne bu da da.
Bak şimdi buradan da akmaya devam edecek.
Anne, anne burada kötü olmadı.
Efendim. Oradakileri de mi alalım? Tamam, onlar da çok güzel renkler Ela ya.
Bunlar bunlar bunları.
Çok güzel oldu Ela renkleri.
Yapıştı ama burada.
Tamam olsun, bir şey olmaz, onları temizleriz. Ela baksana. Renkler de akmaya başlayacak şimdi. Geliyor, geliyor, geliyor renkler. Bu hala akıyor arkadaşlar. Şuraya koyalım, buradan izleyelim. Evet. Ela bak kocaman geliyor bak. Bak kocaman geliyor, geliyor. Bak akacak şimdi o da. Akacak, akacak. Geliyor, evet, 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 evet. Ela çok tatlı oldu rengi ya. Mavi, yeşil, sarı, pembe, mor. Çok güzel bir renk oluşturdu değil mi? Oynayabilirsin annem akanlarla. Oradakiler bitmek üzere artık. Yavaş yavaş akıyorlar değil mi anneciğim? Çok güzel bir şelale yaptık değil mi Ela? Evet. Arkadaşlar slime'ımızı sonunda akıttık. Şöyle yere renkli renkli oluştu. Çok güzel bir şelale yaptık değil mi Ela? Aynı zamanda renklerin İngilizcesini de söyleyelim. Hadi Ela. Mavi İngilizce'de ne demekti?
Yok.
Blue, evet. Yeşil?
En, Birin.
Green, evet. Turuncu.
Aş.
Orange. Mor.
Bab.
Aferin. Pembe.
Bab.
Pembe ne demek annem İngilizce'de?
Bab.
Pink.
Mek.
Evet. Aferin benim kızıma. İngilizce'deki bu beş rengi öğrenmiş arkadaşlar.
Mek.
Evet, pembe, pink. Onu da öğrendi Ela. Artık biz videomuzu kapatalım mı arkadaşlar?
Annem elimi yapıştı.
Kapatalım. Ela'nın <laughs> elindekileri temizleyelim. Arkadaşlar videolarımızı beğenmiyorsunuz ama biz çok üzülüyoruz. Videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz değil mi Ela?
Evet.
Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bizi takip etmeyi de unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.
Elim.